Hiç köpek balığı saldırısına maruz kaldın mı? Çünkü açık denizdesin, derin bir denizdesin. Mesela kaç metre derinlikte çalışıyorsun ortalama? Maksimum kaç metre derinliğe indin? Ve oralarda köpek balığı geliyor mu? Çünkü bir sürü balık var, canlı var orada. Bedava yemek olarak düşünüp onlar gelebilir diye düşünüyorum. Gördün mü? Yaşadın mı böyle bir şey?
Yani ben öyle bir şey yaşamadım. İki çiftlikte çalıştım şu zamana kadar. Ee, bir tanesi altmış metreydi tabanı. Şu anki çalıştığım yetmiş metrede tabanı. Geçen gün Urla'da hatta bir tane balıkçıların ağına takıldı.
Evet.
Her an her şey olabilecek bir şekilde hani suya girmen gerekiyor.
Hı.
O şeyi alman gerekiyor.
Sonuçta denizdesin ve artık tamamen onların bölgesindesin.
Evet, yabancı, evet, tamamen onların bölgesindesin.
<laughs> Besin zincirinin altındasın.
Aynen. Yani ben öyle bir şey görmedim.
Ben
Yani gördüklerim yunuslar gördüm, fok gördüm, e, orkinoslar.
onlar bir sıkıntı yaratıyor mu? Sal
Yunuslar çok aslında ilgili. Özellikle gelip bakıyor, inceliyor.
Seni mi inceliyor?
Evet, seni inceliyor suyun altında. Yani merak ediyor. Zaten bakışları falan direkt sana bakıyorlar belli.
O zekayı hissediyorsun değil mi bakış?
Evet. Foklar biraz korkutuyor açıkçası. Foklar biraz kinli hayvanlar.
Bu yetişkin erkekler mi?
<laughs> Fokları görünce hemen topuk. <laughs> Ya ama şimdiye kadar hiç böyle bir gelip saldırmışlığı şey olmadı ama tabii onların bölgesinde olduğun için onun korkusu var yani sonuçta. Onlara ait bir yerdesin.
Adamın yaşında mı?
Onlara dikkat etmek gerekiyor.
Bir iki ay sonra köpek balığı belgeseli yayınlanacak. Akyaka'daki bulunan köpek balığı türlerini anlatırken yaptığım bir belgeseldi. Ben bunu araştırırken gördüm. Bir makaleye geçmiş. Yakın zamanda bir iki üç sene öncesinde su ürünleri çiftliğinde bir saldırı olmuş. Bir vaka var. Bir dalgıca saldırmış bir köpek balığı. Ne türü falan vesaire hiçbir şey bilmiyorum. Kayıt da yok. Sadece dalgıca saldırmış. Paletinden yakalamış. Paletinden çekmiş baya baya. Tabii dalgıç paleti maleti atmış. Paleti çıkartmış atmış açık palet. Ve ondan sonra yüzerek tekrardan yukarıya çıkmış ve bunu bildirmiş. Üniversiteye bildirmiş. Üniversitede hoca makalesine kaydetmiş. Ben böyle bir vaka biliyorum. Yani şu anda var böyle bir vaka.
Evet.
Ama meraktan mı saldırdı, yem, yem olarak mı gördü, karnını doyuracak mıydı bunu bilmiyorum.
Yani evet, bilemeyiz.
Fakat var, evet, bilemeyiz o boyutunu ama yaşanılıyor anladığımız kadarıyla.
<laughs>
Ama aslına baktığında sürekli denizde olan bir adamın bile hiç yaşamadığı çok zor yaşanılan olaylardan bir tanesi. Biz daha çok zarar veriyoruz köpek balıklarına. Dünya genelinde de köpek balıkları popülasyonu çok ciddi tehlike altında, avlanmaması gerekiyor. Ama Asya'da özellikle yüzgeçleri için avlanıyor. Biz de genelde dediğin gibi Urla'da olduğu gibi işte şov, şov, ağlara takılma vesaire.
Ağlara takıldı.
Hani sonuca baktığında ağa takıldı diyor ama adam, ben şeyi de düşünüyorum. Radardan acaba gördüler, merak ettiler. Çünkü çok büyük bir köpek balığı. Gidip yakaladılar, geldiler, sergilediler. Ellerindeki balıkları sattılar.
Öyle de olabilir ama yani bilemiyoruz tabii o an ne olduğunu.
Tabii şu anda bir varsayım atıyorum.
Evet.
Bir de hani bu bölgenin insanını düşünerekten yorum yapıyorum. Adam Anadolu kaplanını, leoparını, vaşağını falan da avlıyor sonuçta.
Hmm. Evet, doğru.
Böyle düşününce böyle de olay yaşanıyor. O zaman köpek balıklarından şimdi korkmalarına gerek yok, değil mi?
Yok, evet, sıkıntı yok.
Gerek yok. Bölgelerine girmedikleri sürece bir problem yok.
Aynen.
Çiftlikte rahat rahat dalışlarını yapabiliyorlar, kontrol edebiliyorlar.
Evet.